Evet, Peygamber Efendimiz de soruluyor. Sen de korkuyor musun ya Resulallah dediklerinde Resul-i Ekrem diyor ki beni ne şey temin edebilir? Tabii korkuyorum. Kalp çünkü Allah'ın elindedir. Durmadan bir günde yetmiş bin defa tecelli ediyor kalbime. Halbuki kalp Allahü Teala'nın iki kudret parmaklarındadır. İki kudret ne? Hayrı yaratması bir kudret, şerri yaratması iki parmak demekten kasıt. Hayır bir kudret, şer bir kudret. Hayrı da yaratır, şerri de yaratır. Yani manasına iki kudret parmakları arasındadır. Onu dilediği tarafa çevirir. İster hayır tarafı, dilerse hayır tarafını çevirir, dilerse. E peki benim hayır tarafına çevir. Daha evvel bak şimdi dinle yani. Bahçeye gidiyorsun. Ekmeden evvel, evvela sen ekmeden evvel orada biten otları temizliyorsun. Ondan sonra yeniden oraya ekiyorsun. Yoksa o otlar sana senin ektiğin zikri işini yapmazlar. Bitirmezler yani. Yani mahkemesine gittin. İlkbaharda vardın, her yer otlu. O otlu yere domates falan eksen bitmez. Evvela o otlu yeri belirleyeceksin, otlarını kaldıracaksın. Ondan sonra domates fidanını ekeceksin. Sen gittin çıkacak. Yoksa mesela orada şeyler dururken o yeşillenmiş otlar daha fazla büyüyecekler. Onların kökleri var. Sen bakıp kalacaksın. Allah Allah, bizim domates fidanı neye bitmedi? Bizim zikir neye çıkmadı? Lan oğlum sen günlerce Allah'ı düşünmemişsin. Şimdi geliyorsun karıyı su içiyorsun demeye getiriyorum yani, anla. Ulan bu kadar mesela anlattığımız halde bu müritler bunu anlamamak istiyorlar ama Allah'ım onları ıslah etsin. Ben ne yapan yani? Vallahi didiniyorum herkesin, bütün din kardeşlerimizin anlaması için didiniyorum ama onlar bir türlü yanaşmıyorlar. Kalbi temizleme yanaşmıyorlar. Temizledik zannediyor. Hayır. Tam zikir esnasında onu bu. Nereden geldi? Daha evvel bak şimdi dikkat et. İlkbaharda bahçeye vardığın zaman daha evvelki otlar nereden geldiyse daha evvelki düşüncelerden geldi o kalbe de onlar. Anladın mı meseleyi? Ne ekersen onu biçersin demiş büyüklerimiz. Öyle değil mi? Ha. Ama şimdi dinle. Evvela estağfurullah, estağfurullah. Ya Rabbi aklıma gelen o düşüncelerin hepsini otları söktük. Bak estağfurullah. Ne yapıyorsun? Eskiden evvelki düşündüğüm şeylerin kökünü söküyorum bak. <laughs> Evvelki düşündüğüm şeylerin kökünü ne yapıyorum? Söküyorum. Ondan sonra orayı temizledikten sonra oraya domates fidanını yeniden ekiyorum yani. Ve yarın can suyu vereceğim. Ondan sonra büyüyecek, domates verecek. Ha, böyle yapmazsan senin domates fidanları oraya ekersen hiç kıyamete kadar domates fidanından domates alamazsın. Neden?
Hemşerim biz daha evvel buraya geldik yerleştik. Sen bizi sökemezsin diye gitti. Daha zor sökülecek şey değil. Ha, şimdi anladık. E, Peygamberimiz diyor ki, siz diyorsunuz ki senin de kalbin evrilip çevrilmesinden dolayı korkuyor musun? Ne zannediyorsunuz? Kalp benim elimde değil ki. Kalp nasıl biliyor musunuz diyor. Bak. Meselül kalbi fi tekallubi kel gıdrı izeşten galeyan. Kalp kaynayan tencere gibidir. Kaynayan fak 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 kaynıyor ya. Kaynayan tencerenin hangi tarafından kaynayacağı belli olmaz. Bir şu yandan kaynar, bir bu yandan kaynar, bir şu yandan kaynar, bir ortasından kaynar. Kaynayan tencere bir yerden mi kaynar? He? Kaynayan tencere bir yerden mi kaynar? Kaynayan tencerenin nereden kaynadığı belli olmadığı gibi kalpten gelen şeyler de nereden geldiği belli olmaz. Böyle bir şeydir kalp. Allah'a sığınmadan başka çare yoktur. Başka bir adam söylüyor, ona da diyor ki ya sen yani kalbin evrilip çevirmesinden korkarak korkuyor musun? Ne zannediyorsun? Kalp aynen boş bir koca araziye, yani araziden kasıt bir çöle. Bir anladın mı kuş kanadı düşmüş. Ondan sonra kuş kanadının sapı oraya kumla örtülmüş. Kuş kanadının tüyleri rüzgarda o yanına bu yanına o yanına bu yanına nasıl geliyorsa benim kalbimin de o yanına bu yanına gider gelir diyor. Aynen o meydandaki şey gibidir. Yani kuşun kanadının o yanına bu yanına gidip geldiği gibi Allah-u Teala'nın evirip, evirip çevirmesi içindedir. Ondan sonra bir hadis-i şerifte de diyor ki en sağlam hadis bu. Kalp nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Aynen serçe gibidir. Meselül kalbi, meselül usfir, serçedir. Serçe konar, emin olmadığı için bir aşağı bakar, bir yukarı bakar, bir kenara bakar, bir kenara bakar, bir de arkasına bakar. Emin değil. Serçe, serçe. Serçe durmadan sağına soluna baktığı gibi kalp de aynen böyle serçenin baktığı gibi evrilir çevrilir korkusundan. Allah'a sığınmadan başka çare nedir? Yoktur. Kalp mesela kuş Allah'ı zikrederse Allah ona kaç buradan der. Zikretmezse kuş avlanır. Bizim avlanmamızda biz zikrediyor ki şeytan geçer, anladın mı? Bizim zikrimizi bozar. Onun avlanması başka, bizim avlanmamız başka. Şeytan bakıyor bir başka bir düşünce, attım oku, tamam kalbi oturur. Geçmiş olsundan sonra boşlamak mecburiyetinde kalırsın demeye getiriyoruz. Şimdi peki gelelim Bir kalp bulalım. O kalp ama çalışsın, çabalasın, tertemiz olsun. Böyle olur mu kalp? Olur. İşte bak mesela Ebu Bekir Sıddık Allah'ın bak. Ama pisliklerden, yani günah pisliklerinden temizlenip riyazet ile, az yemek ile, tezkiye ile, takva ile tamir edilen kalptir. Günah pisliklerinden temizlendi mi? Az yemekle, tezkiye etmekle, takva ile melekut aleminden ve kayıp hazinelerinden hayır hatıraları bu kalbe gelir. Devamlı ta semalardan kalbe Allah-u Teala büyük trafolarla mesela aşağı yolluyor. Hiçbir şey onu kesemez. Ha. Akıl da hayırların inceliklerini anlamak ve faydaların inceliklerini muttali olmak için kalbe gelen hatıraları düşünüp yaymaya yönelir. Basiret nuruyla yüzü kendisine açılır ve hatıraları yaymanın lüzumuna hükmeder ve onları yaymaya teşvik eder. Melek kalbe bakar. Kalbi kendi cevherinde temiz, takva temizlenmiş, akıl ışığıyla aydınlanmış, marifet nuruyla imar edilmiş bulur. Melek bu kalbi mesken edinmesi kafi bulur. Bu zat zaman görülmeyen askerlerle Allah-u Teala kalbi takviye eder. Kalbi daha başka hayırlara irşad eder ve böyle devam eder gider. Hayra teşvik babında yardımı sonsuz olur. Bunlar işte yani kendini Allah'a verip yirmi dört saat Allah'a zikretmesini başaran kullardır. Mesela şimdi bir adam mesela bir adam böyle olmasını istiyorsa evvela fazlalıkları verecek. Mesela nesi varsa fazlalıkları verecek. Bağını, tarlasını, şusunu, busunu Ebu Bekir Sıddık gibi. Fe'emmemmen ata fazlasını veriyor. Vettega Allah'tan korkuyor. Ve sattıka bil husna kelime-i tevhidi de tasdik ediyor. Feseni yessiri husna biz de onun zikrini kolaylaştırırız. Vergisini yani Allah'a itaat eden hakkını ödeyen mallarının karşılığını verip Allah korkusu bilen İslam'ı kabul edene kolaylık vardır. Bu gibi kalplere rububiyet penceresinden ışıkları, nurları parlar. Hatta gece karanlığında siyah taş üzerindeki yürüyen karan, karıncanın ayaklarının şamatasından dahi ince olan şirk-i hafiyi gizlice kalbe almaz. Şirk-i hafidenin artık bu ilahi nura karşı hiçbir şey almaz. Şeytanın hilelerinden hiçbir şey burada revaç bulmaz. Belki şeytan uzakta durur ve yaldızlı sözlerle aldatmaya çalışırsa da böyle kalbi döndürmeye imkan yoktur. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Şimdi ikinci bir kalp daha vardır ki o kalp heves ile dolmuş bak.
Heves. Rüsva perişan olmuş olan bir kalptir. Kötü huy, pis şeylerle kirlenmiş kalptir. Meleklerin kapıları kapanmış, şeytanların kapıları ardına kadar açılmış. Bu kalp kötülük şöyle başlar. Kalpte hevai nefsinin hatıraları kalbe dökülür ve orada kökleşir. Sonra kalp fetva almak ve doğruyu bulmak için aklın hükmüne müracaat eder. Halbuki akıl hevai nefse hizmet etmeye alışmış, onunla ünsiyet etmiştir. Devamlı olarak o hilelerle hazırlanmış olan imkanlara göre çalışmıştır. Bunun için nefis aklı istila eder ve ona galebe çalar. Göğüs hevai nefis ile dolar, genişler ve aklın askerleri müdafasını köreltmek için heva zulmetleri kalbe yayılır ve bu suretle şeytanın sultası kuvvetleşir. Çünkü hevanın etrafa dağılması ile şeytanın muhiti genişlemiş olur. Böylece kalbe hücum eder, kötülükleri süsler, ümit ve gurura kaptırıp aldatır. Bu suretle vaat ve vaidi beraber imanın sultası zayıflar. Ahiret korkusuna meydana gelen yakın nuru söner. Zira heva ateşinden kalbi içine karanlık bir duman yükselir. Kalbi her tarafını doldurur. Bu suretle nur söner. Akıl kapakları dum, dumanla dolar. Bak işte kalbe gelen çalan şehvet böyledir. Kalbin durup düşünme imkanı kalmaz. İşte ondan ayet-i kerimede اَفَرَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ. Gördün mü heva ve nefsini ilah edinen kimseyi, şimdi onun üzerine Habibim sen mi bekçi olacaksın? Yoksa onların çoğu hakikaten söz hakikaten söz dinlerler yahut akıllanırlar mı zannediyorsun? Hayır. Başka şey değil. Dört ayaklı hayvanlar gibidir. Belki daha o zaman lakat hakkal kavlu ale ekserihim, artık bu adamlara şakaveti ezeli mühürü basılmış olur. Ve bu adam hiçbir kimse kendini kurtarmadan gider. Onun için kıyamet kopuyor olsa beş vakit namazını cemaatte kılmaya çalışmalı, beş vakit namazını kılmayı, zikirden fikirden kesilmemeli. Allah'a yalvarıp durmalı değilse mesela bir insan imanını götüremez. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Evet.